Söz sende.
Evet, şu anda Yeni Levent Anadolu Lisesi'ndeyiz. Okullardaki uzun süren sessizlik bu hafta sonu bozulacak. Pazar günü askeri öğrenci belirleme sınavı yapılacak. Milli Savunma Üniversitesi'nin okullarda önlemler had safhaya çıkarıldı. Öncelikle şunu söyleyelim. Tüm okullar, tüm sınıflar tek tek temizlendi ve dezenfekte edildi. Sıralar temas mesafesine göre hazırlandı. Şu anda görmüş olduğunuz sıralardan bir tanesi boş bırakılacak. Arkasındaki sıra doldurulacak. İşte buraya boş bırakınız yazısı bırakıldı. Hemen arkasındaki sıraya öğrenciler, adaylar oturabilecekler. Okulların girişlerinde maske dağıtımı yapılacak. Sınıflara maskeyle giren öğrenciler isterlerse maskelerini sınav anında çıkartabilecekler. Ancak okul içerisinde ve bahçede kesinlikle maske takmak zorunlu olacak. Aynı zamanda şunu da belirtelim. Öğrenciler, adaylar yalnızca bir yakınıyla okula gelecekler ve o yakınları da okul bahçesine alınmayacak. Yine bu da önlemlerden bir tanesiydi. Yalnızca görevliler ve adaylar okul bahçesinden içeri girecek. Sınıflarda 12 kişi olacak. Yeni Levent Anadolu Lisesi'ndeyiz. Bu okuldaki sınıflarda yalnızca 12 öğrenci bulunabilecek ve yine temas mesafesine dikkat edilerek oturacak öğrenci adaylar. Onlar sınavlarını yaparken maskeyi çıkartabilecekler. 135 dakikalık sınav süresinin ardından buradaki işlemleri bitecek ve yeniden maskelerini takarak, önlemlerini alarak okuldan ayrılmış olacaklar. Milli Savunma Üniversitesi'nin yapacağı bu sınav diğer sınavlar için de aslında örnek olacak. Hem liseye giriş sınavında hem üniversiteye geçiş sınavında bu önlemler aynen uygulanacak. Mesafe kuralları, maske kuralları harfiyen yerine getirilecek diyelim. Bizler şu anda Yeni Levent Anadolu Lisesi'ndeyiz. Pazar günü yapılacak sınav öncesi tedbirleri aktarmış olduk. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.